Bismillah diyelim, veda sohbeti edelim. Şimdiye kadar sohbet ettik, YouTube'a yükledik. Artık vakit geldi diyelim ve bırakalım. Şimdi artık kendi dünyamıza dönelim. Kendimizden meşgul olalım inşallah. Hem böyle daha sıhhatli olur. Dinleyen kardeşler hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah lazım. Bu saatten sonra artık bitmiştir. Çünkü her şey yerine oturmuş olacak inşallah azim. Allah Celle Celaluhu namaz kılmayan kardeşler namazlarınızı kılın. Beş vakiti de emniyetli kılın. Allah için cemaatlere gitmeye çalışın. Cemaat kovalayın. Sofi kardeşler, Allah için siz de tasavvuf derslerinize emniyet verin. Mürşidi sık sık ziyarete gidin. Allah için yaklaşın ve konuşun. Korkmayın, çekinmeyin. Ve değerli kardeşler, hakkınızı muhakkak helal ediniz inşallah. Bu saatten sonra artık sohbet ettiğimiz zaman atmayacağız YouTube'a inşallah lazım. Rabbil Alemin inşallah sizden de bizden de razı olur. Ehl-i sünnet ve cemaat üstünde kalalım. Allah için yaşayalım. Allah için ölürüz inşallah o zaman. Allah Celle Celaluhu inşallah bize marifet eder, bağışlar, affeder. Rabbil Alemin için haklarımızı helal edelim inşallah lazım. Rabbil Alemin muhabbetli kardeşlerin muhabbetini artırsın. Muhabbeti zayıf olan kardeşlerin muhabbetini de artırsın inşallah. Dikkat edin, şeriata dikkat edin, dininizi öğrenin, temel akaid çok önemlidir. Allah için onlara emniyet verin. Ehl-i sünnet en önde olsun. Yani dillen olmasın, bilginiz de olsun, mücadele edin. Tasavvuf öyle olmayanlar. Bir kamili mükemmel bulun, mürşitsiz kalmayın. Her önünüze geleni kamil mükemmel zannetmeyin. Ha. Sohbetlerde adresler bellidir. O adreslere ulaşın inşallah. Sofu olmayan kardeşler Allah için sofu olmaya çalışın. Bir mürşit muhakkak lazım. Sohbetlerde bunlardan çok bahsettik. Sıhhatli bir mürşit insanın zahirde nasıl güzel doktorlar var. Yani işin ehli diyorlar ya, insanın dünyada yaşarken de güzel bir önderi olması lazım. Yani yön vericisi olması lazım. Hayat böyledir. Yani ben nefisle anlatıyoruz. Yön vermeyi, ben kimseyi dinlemem. Ben, bu kafadan çıkmak lazım. Nefse değil, ilme uymak lazım. Nefse kalırsa nefs her zaman dik durur. İnadidir, kırılmamıştır.
İslah olmamıştır. İnade takılır. Biz de ona uymayacağız. Biz ilmi uyacağız. Yani cüz-i irademizi külli iradeye çevireceğiz. İnşallah Allah Celle Celle bizi ilim üzerine, muhabbet üzerine bir mürşid kamile hesap ettirir. O şekilde yaşarız kardeşler. Rabbil Alemin tüm İslam alemine yardım etsin inşallah. Hep dua edelim. Hep dua edelim. Filistinli kardeşlere, Yemen'deki olsun, yeryüzünde Bangladeş var. Yani her yerde Müslüman var. Hepsine dua edelim. Hep dua edelim. İçten dua edelim. Geceleri kalkalım dua edelim. Dikkat edelim. Allah için yaşayalım. Allah için ölmek istiyorsak, Rabbil Alemin bize merhamet etmemizi istiyorsak çabalayacağız, gayret göstereceğiz. Rabbil Alemin bizi korusun. Ehl-i sünneti korusun, güçlendirsin inşallah. Hakkınızı helal edin. Rabbil Alemin emanet kalın.